Kasım İnal Tekin, Ferdun Darvaz, Gültekin Aydoğdu, Yücel Raşan, Ali Şenozan, Metin Everest, Ziya Taşkent, Muzaffer Birtan, Turhan Yalçın, Kutlu Payaslı, Doğan Ergin, Ahmet Hatipoğlu, Bekir Sıtkı Sezgin, Mustafa Yaşar, Necdet Yaşar, Ferit Sıdal Rıza Nevzat Atlı, Alahaddin Yavaşça, Bülent Ersoy, Armağan Çağlayan, Ebru Gündeş, Orhan Gencebay, Osmantan Erkır, Selçuk Tekay, Ayşe Egesoy, Süheyla Yengin.
Ağzına sağlık. Çok sempatik değil mi? Kani Karaca'yı da rahmetle anıyoruz tabii ki bu akşam.
Bu her söylediğinde isimler değişiyor herhalde, değil mi? Aynı sıralamayla gitmiyor.
Nasıl?
İsimler her söylediğinde değişiyor herhalde.
Tabii bütün artık kimse kalmıyor böyle.
Yok.
İzmir'den, Ankara'dan, İstanbul'dan bütün.
Ha. Ama o, o sırada za- zaten Kani Karaca böyle söylemiş zamanında değil mi?
Yok, e, ben ben
Tabii ki bizim isimlerimiz
Hayır, evet evet
kendi kendim
sonra tabii ki.
aynen öyle söyledi.
ekledim.
Evet, değil mi?
Evet.
Böyleydi. Ben de böyle hatırlıyorum.
Yani <clears throat> kendileri şimdi jest olsun diye e, bizleri söyledi, bu çatıdaki kişileri. Ama ötekilerin hepsi Kani Bey'indir.
Peki.
Evet.
Bir kez daha alkışlıyoruz Samet'i.
Çok teşekkür ederim.
Reklamlardan sonra görüşmek üzere.
Eyvallah.